Evet sevgili müşterilerim ve sevgili takipçilerim. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda iki zamanlı motorlarda, tırpanlarda, testerelerde ucuz yağ kullanımı nelere mal olur onu göstereceğim. Bu motorumuzda ucuz yağ kullanılmış. Sekmanlarda şişme yaratmış. Pistonda böyle siyahlaşma, kararma yaratmış. Pistonun üzerinde ve silindirin içerinde aşınmalara neden olmuş. Bu motorda çiziklik yoktu ama kompresör olabildiğinden fazla çok sertti. Onun da nedeni şu an size göstereyim. Bu sekman yatakları şu an görüyorsunuz kurum bağlamış. Şurasını çizdiğim yer ben boşalttım içini. Sekman içine tam oturmuyor. Dışarıda kalıyor ve şişlik yapıyor. Olabildiğinden fazla açıldığı için silindirin içinde sıkma yaratıyor ve çalışmasını engelliyor arkadaşlar. Ve içini de görüyorsunuz. Bu yağın adi yağ kullanıldığından, yani motoru çok dumana bağladığından ve egzoz tarafında böyle kurum bağlıyor. Tabii ki ben kurumu temizledim bunun içini. Ya olabildiğince iyi yağ, böyle az duman atan, çok temiz yağlar kullanmaya, bilindik markalar kullanmaya özen gösterin. Böyle 70 liraya, 80 liraya, 40-50 liraya yağ alacağınıza diğerinden 50 gram koyarsınız. 50 liraya aldınız diyelim. 100 liralık bir yağ kalitesine ulaşır. Yani 100 liraya gelir. Ama iyi yağdan 100 liralık veya 120 liralık yağdan 20-25 gram koyarsınız. Sizin burada yaklaşık 20 liralık bir karınız olur. Çünkü gramaj oranına baktığınızda hemen hemen aynı paraya gelir. Ve sağlıklı yağ kullanmış olursunuz. Soru, görüş ve önerileriniz için videonun altına yorum yapabilirsiniz. Herhangi bir kafanıza takılan bir şey de olursa kanalımda yorumların altında belirtebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Elimden geldiğince çekmeye çalıştım ve size yardımcı olmaya çalıştım. Buraları sekme yataklarını temizleyeceğim. Ve bunu geri toplayacağım. Temiz yağla çalıştıracağız. Ve bu pisliği atmaya çalışacağız. Şu üstünde sileceğim tabii ki. Güzelce motor buralarda temizleyeceğim. Ve toplayacağız. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.